yirmi altı Eylül haftası artık Eylül ayının, teşekkür ediyorum. Eylül ayının son haftasına girmiş bulunuyoruz. Son haftasının son iki günü ve cumartesi pazar artık Ekim ayına geçmiş bulunacağız. O yüzden burada ayın otuzuna kadar tam olarak yorumlayacağım. Ondan sonrasında zaten Ekim başı için ayrı bir video yapacağım. yirmi altı Eylül haftasına bu gece gerçekleşecek olan yeni ayla birlikte gireceğiz. O yüzden bu gece gerçekleşecek, gerçekleşecek olan yeni ayın etkisi hem bu hafta boyunca çok etkin bir şekilde hissedilecek. Ekim ayında da bu yeni ayın etkisini azalarak hissedeceğiz. Öyle söyleyeyim. Normalde yeni ay böyle ay başlangıçlarına denk gelmezse etkisi kaybolur ama Ekim başında bu yeni ayın etkisi hafif bir şekilde girmiş olacağımız için Ekim'de de bu yeni ayın etkilerini hissedeceğiz. Bu yeni ay Terazi burcunda gerçekleşecek. Yorumumu post olarak paylaştım. Terazi burcu ikili ilişkiler, sözleşmeler, ortaklıklar, mahkemeler, sanat, orta yolu bulmak, diplomasi ile alakalı bir burç. Burada gerçekleşecek bir yeni ay bu konuların gündeme gelmesi anlamına geliyor. Ve dördüncü, İstanbul'a göre dördüncü evde gerçekleştiği için de tüm bu konuların ev içerisinde gerçekleştiği, ev içerisinde huzur, barış, diplomasi, denge, harmoni aradığımız bir ortam. Genel olarak anlamı bu. Ev dekorasyonuyla uğraşabiliriz. Evimizle ilgili hukuki süreçler varsa bununla ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Böyle böyle bir gündemi var yeni ayın. Haftaya baktığımda genel olarak şimdi bu hafta Güneş-Jüpiter karşıtlığıyla gireceğiz. Yeni ayı bir kenara bıraktım artık. Güneş-Jüpiter karşıtlığı var pazartesi gününde. Burada e, egoistik erkek figürlerine, e, hocalara, e, öğretim görevlilerine e, ve onların egoları sebebiyle ortaya çıkabilecek problemlere e, dikkat etmemiz gerekir. Jüpiter de e, retro olduğu için bu konular geçmişten geliyor olabilir. E, olabilir değil, geçmişten gelir. Geçmişteki bir konu ortaya çıkar, geçmişteki bir konu, bir kişi ortaya çıkar e, diyebilirim. E, Merkür-Venüs kavuşumu var Başak'ta. E, Bunu şöyle diye, şöyle düşünebilirsiniz. Bunların e, üçü bu söylediğim Güneş-Jüpiter karşıtlığı, Merkür-Venüs kavuşumu, sonrasında e, Venüs-Merkür kavuşumunun Plüto'dan alacağı bir yüz yirmilik var. E, hepsi ayın yirmi altısında, yani yarın keskinleşiyor olarak düşünebilirsiniz. Yani cümbüşlü bir pazartesiye geçiş yapıyoruz. E, ve haftanın genelinde de bu etki yoğun olacak. E, şimdi Merkür-Venüs kavuşumu demek, e, Başak Burcu'nda Venüs düşük bir yerde. E, ama sonuç olarak Merkür-Venüs kavuşumuna tek olarak baktığımızda konuşmayı sevdiğimiz, sevdiğimiz konulardan konuşmayı sevdiğimiz, çokça konuşmalar yaptığımız, ikili ilişkilerimizi düzeltebilmek ve şifalandırmak adına aklımızı yorduğumuz, özellikle geçmişteki ikili ilişkiler, geçmişteki sorunlar, geçmişteki ilişki sorunları, bunların gün yüzüne gelmesi, bunları çözmek, şifalandırmak için bir takım konuşmalar, iletişimler, zihnen verdiğimiz kavgalar olarak düşünebilirsiniz bunu. Özellikle Başak Burcu'nda olduğu için biraz burada düşünce girdabına katılı, kapılabilir insan. Böyle düşüne düşüne olmayacak senaryoları kafasında üretebilir. Buna dikkat etmek gerekir burada. Ama yine de tabii ki Merkür'ün güçlü olduğu bir yerde, Venüs'ün de düşük olduğu bir yerde ikisinin bir araya gelip kafa kafaya vermesi, ikili ilişkilerle ilgili, ortaklıklarla ilgili pürüzlü kısımları onarmaya çalışmak temasını veriyor bize genel olarak. E, Bu Merkür-Venüs kavuşumuna Plüto bir yüz yirmi verecek. E, Daha doğrusu tam olarak şöyle gerçekleşiyor. Bu Merkür-Venüs kavuşumu var bir uçta. Tam karşısında da e, Neptün var. E, Ve bu Neptün karşıtlığı aslında sisli, puslu bir ortam yaratıyor. Tam olarak kafamızın e, ne düşündüğümüze parmak basamadığımız, neyi sevdiğimize kanaat getiremediğimiz, ne konuşmak istediğimizi bilemediğimiz, konuşurken nereye varacağımızı göremediğimiz bir alan oluşturuyor bize. E, bu karşıtlığın anlamı bu. Ama Plüto e, dışarıdan bu Merkür-Venüs kavuşumuna bir yüz yirmilik veriyor. Oğlak'tan Başak'a doğru ve e, Neptün'e de, Balık'taki Neptün'e de bir altmışlık veriyor. E, bunu daha önceki canlı yayınlarımda da söylemiştim. Burada Neptün'ün karşısından geçen bütün gezegenler Plüto'dan bir destek alarak Neptün'ün karşısından geçiyor. Ve bu bize e, bizdeki yanlış kodları çözebilmek için bir imkan sağlıyor. Çünkü Neptün'ün vermiş olduğu narkozla birlikte geçmişten, çok eskiden gelen e, kalıpları e, kökünden çözebilmek için Plüto ve Neptün'ün bize bir yardımı olarak düşünebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey kandırılmamak. Çünkü Neptün kandırılmakla ilgilidir. Ee, o yüzden bu Başak'la ilgili konularda, Başak ve Terazi olarak düşünelim. Çünkü yeni ayda Terazi'de oldu. İkili ilişkiler, sözleşmeler, ortaklıklarda e, sorunları çözmeye çalışırken akılcı olmaya e, özen göstermekte fayda var. Onun dışında gerçekten e, kodları kırmak, her şeyi kökten çözebilmek için güzel bir görünüm. Merkür'ün de retro olması gerçekten e, geçmişe dönebilmemizi ve bir e, hem kendi adımızı öz eleştiri yapmamıza imkan veren hem de e, biz istemesek de bir takım konuları karşımıza getirip onları çözmemizi kolaylaştıran bir görünüm. Bunlar ayın yirmi altısında ve yirmi yedisinde aktif olan görünümler. E, ayın yirmi ikisinde bir e, Mars-Satürn yüz yirmiliği var keskinleşecek olan. Bu söylediğim e, açı kalıpları bütün haftaya hakim olan açı kalıpları ama mesela Mars-Satürn yüz yirmiliği e, ayın yirmi sekizinde keskinleşecek. E, Mars-Satürn yüz yirmiliği tabii ki çok güzel bir e, destek açısı Satürn'den gelen. E, zihinsel konuları temellendirebilme adına e, sapla samanı ayırabilmek için bize güzel bir destek veriyor. Burada e, dediğim gibi Venüs-Merkür kavuşumu e, kafaya ver, kafa kafaya vermiş Venüs ve Merkür ve bize bir şeyleri severek ve isteyerek çözebilmemiz için bir fırsat veriyor. E, sonrasında da Merkür ve e, sonrasında da Mars ve Satürn'ün de e, böyle bir destek açı vermesi ve Satürn Kova'nın akılla ilgili olması, Mars Kova'nın ve Mars ikizlerin de iletişimle ilgili olması kısmen bize gerçekten e, aklımızın sağlam temellerle çalışabileceğini, ikili ilişkilerimizde, sözleşmelerimizde ve ortaklıklarımızda e, doğru ve yanlışı ayırabilmemizi ve doğru temeller atabilmemizi sağlayacak bir ortam yaratıyor. E, ayın yirmi dokuzunda da Venüs yöneticisi olduğu Terazi burcuna geçecek. E, gerçekten Venüs Terazi çok güzel bir görünüm. E, şu anda Güneş Terazi'ye geçti ve yöneticisi Venüs Başak'ta düşük olduğu için e, Güneş Terazi konularını e, tam anlamıyla hissedemiyoruz. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz, e, Güneş Terazi de e, düşük kabul edilir. Venüs de Başak'ta düşük kabul edilir. İki tane düşük konumun e, bir yerde birinin ve diğerinde yöneticisi olarak bulunması, e, iki tane düşüklük aynı anda yaşanıyor. O yüzden özellikle kadınlar ve devletle ilgili konularda sıkıntılar e, yaşatıyor. Ama Venüs e, Terazi burcuna geçtiği zaman yöneticisi, Güneş'in yöneticisi güçlenmiş olacak. E, ve Venüs Terazi'ye geçtikten sonra hemen bu hafta olmayacak ama e, Satürn ve Mars'tan güzel destekler alacak e, bir hava üçgeni içerisinde. O zaman e, İkili ilişkiler, sözleşmeler, ortaklıklar, aşk ilişkileri, flörtler, sanat, kadınların uğradıkları haksızlıklar bakımından kadınların destek alabildiği e, güzel bir ortam e, meydana gelecek. E, şimdi geliyorum gün gün. Bizleri neler bekliyor onları yorumlayayım. E, yirmi altı Eylül pazartesine e, Ay Terazi burcunda giriş yapacağız. Hemen yeni ay sonrasında e, pazartesi gününe e, girmiş bulunuyoruz. O yüzden hem gün içerisinde e, hem de hafta genelinde bu e, terazi yeni ayının e, teması çok yüksek. E, bu terazi yeni ayı Jüpiter karşıtlığında gerçekleşiyor. E, sadece Ay Jüpiter karşıtlığı olarak düşünürsek pazartesi sabahı gün doğumunda e, çok yakınlar aslında. Hem Ay ve Güneş'i birlikte düşünelim, yeni ay olarak düşünelim. E, Jüpiter karşıtlığının olması terazisel duyguların ve terazisel konuların çok genişlediğini gösteriyor. O yüzden sanat, orta yol, e, denge, harmoni, ikili ilişkiler, sözleşmeler, ortaklıklar, orta yolu bulma, e, dengeyi bulmaya çalışma. E, pazartesi günü aktif, e, özellikle iş ortamında dengeyi bulmaya çalışma, iş ortamında harmonik bir e, iş ortamı yaratabilmeye çalışma e, gibi bir güdümüz olabilir pazartesi günü. E, burada eğer hmm, ortamınızda harmonik olmayan, dengeli olmayan, politik olmayan bir durum olursa e, bu sizin duygularınızı ekstra oynatabilir ve o yüzden de dengenizi kolaylıkla kaybedip e, günden keyif almayı bırakabilirsiniz. E, o yüzden burada gün içerisinde e, duygusal dengeyi, iş sebebiyle duygusal dengeyi kaybetmemeye e, özen göstermek gerekir. Bu iş olabilir. E, toplumdaki sosyal statünüz olabilir. Baba veya baba tarafıyla ya da hayatınızdaki baba figürüyle ilgili bir gündemde olabilir. E, onun dışında e, güzel bir gün. E, yirmi yedi Eylül Salı gününe geliyorum. E, Ay Terazi burcunda devam edecek. E, burada çok güzel bir Ay, Satürn, Mars hava üçgeni oluşacak. E, duygusal olarak da e, kadınların da erkeklerden destek görebileceği bir gün. Hem siz bireysel olarak duygusal anlamda erkeklerden destek görebilirsiniz. Bu erkekler genç erkekler olabilir, statü konumundaki erkekler olabilir, yaşlı insanlar olabilir. Ee, hem de dünyasal olarak baktığımızda e, Genç erkeklerin, olgun kadınların ve yönetici durumundaki erkeklerin birbirine destek verdiği bir e, ortamı düşünebilirsiniz. Kişisel olarak burayı nasıl kullanabiliriz? E, fikren bir şeyleri ateşlemek istiyorsak. Çünkü hava e, akıl, fikirle, gelecekle, teknolojiyle, e, zihinsel olarak önde olmakla ilgili bir burçtur. E, fütüristik bir e, gruptur, bir elementtir. E, o yüzden böyle bir hava üçgeninin e, gökyüzünde gün doğumunda ateş evlerine yerleşmiş olması fikir ateşleyebileceğimiz anlamına geliyor. Yani kafamızın iyi çalıştığını gösteriyor ve burada Satürn'ün de retro olması aslında konuların bir şekilde geçmişten geldiğini, geçmişte düşündüğünüz ama sonuna erdiremediğiniz konuların bu salı günü e, masaya yatırılabileceğini gösteriyor. Burada e, duygusal ve fiziksel olarak e, geleceğe yatırım yapabilme disiplinine sahip olduğumuzu gösteriyor salı günü. Yani bugün bir iş yapıyorsanız gerçekten kendinizi duygusal olarak e, sağlam hissediyorsunuz ve bu işi yapabileceğinizi düşünüyorsunuz salı günü genel olarak. E, burada Plüto karesine dikkat etmek gerekiyor dışarıdan. E, yine Oğlak arketipinde olabilir, yönetici arketipinde olabilir, bir e, müdürden, yetkili birinden e, gelebilecek bir duygusal kriz e, olabilir. Buna karşı dikkatli olmak gerekir e, salı günü. Onun dışında hava üçgeni gerçekten çok güzel. E, fikirlerimizin, aklımızın çalıştığı bir gün. Geliyorum çarşamba gününe. yirmi sekiz Eylül çarşamba günü. yirmi sekiz Eylül çarşamba günü Ay Akrep Burcu'nda giriş yapmış olacağız. E, Akrep Burcu'nun iki derecesinde. E, Ay Akrep Burcu'nun ilk e, derecelerinde çok sağlam bir yerde değildir. O yüzden bugüne e, dikkat etmek gerekir. Ayın çok fazla bir koruyuculuğu olmadığı için kendi koruyuculuğumuzu biraz arttırmamız gerekir. E, hani koruyuculuğunun, koruyuculuğunun düşük olduğu ortamlar, insanlar, e, öyle ortamlar olduğunu düşünüyorsanız, e, öyle muhabbetler olduğunu düşünüyorsunuz, kendinizin korunamayacağını düşündüğünüz alanlar varsa, e, çarşamba günü o alanlardan uzak durmakta e, fayda var. E, akrep teması olduğu için finansla ilgili işler, parayla ilgili işler yapmak için e, müsait bir gün. E, onun dışında yok ikizler, ikizlen, ikizlerlenmedin henüz.
E, haftanın genelini anlatıyorum. Burçlara tek tek geçmedim. Çarşamba günü akrebi anlatıyorum. E, finans işleriyle, para işleriyle ilgili araştırmalar yapmak için uygun bir gün. E, ama ayın çok fazla açısı yok. E, çok fazla şeye dokunmuyor ve e, burç olarak da ve dereceler olarak da düşük bir yerde olduğu için kendi korumamız, kendi korumamızı e, özen göstermemiz gerekir. Bağış yapmak belki, belki sadaka vermek, belki dua okumak e, ya da sizin yaptığınız koruma şeyleri varsa o gün kendinizi korumak için e, güzel bir gün. E, kariyerle ilgili, babayla ilgili ya da baba tarafıyla ilgili, statüyle ilgili, e, toplumdaki yerinizle ilgili, e, o gün kendinizi çok siyah beyaz, stresli hissedebilirsiniz. Yani o gün bu konularla ilgili karşılaştığınız iş yaşamınızda, e, müdürünüzle, e, genelde de konular parayla ilgili şeylerden çıkabilir. Kendini böyle çok siyah beyaz duygular hissedebilirsiniz. Bir anda kestirip atabilirsiniz. Ee, hani ay akrepten çıkıcı, çıktığında bu duygularınız yumuşayacaktır tabii ki. O yüzden çok sert tepkiler vermemek e, önemlidir burada. Ee, geliyorum yirmi dokuz Eylül Perşembe günü. yirmi dokuz Eylül Perşembe günü dikkat edilmesi gereken bir gün. Çünkü ay bir e, T kare formu içerisine giriyor ve e, karmik T kare içerisinde. E, ay Güney Ay düğümüyle kavuşacak Akrep'te. Karşı tarafta Kuzey Ay düğümü Uranüs e, hattını aktive edecek. E, ve T karenin ucunda da bir Satürn var. Bugün gerçekten otorite figürlerinden gelebilecek olan mantıksız hareketlere ve davranışlara karşı dikkatli olunmalı. Bugün insanların zihninin doğru düzgün çalışmadığı bir gün. Hem biz kendimiz dikkat etmeliyiz. Bu gökyüzü konumundan kendimiz bu şekilde etkilenmemeye dikkat etmeliyiz. Başkaları bundan etkilenip bu şekilde davrandığı için de kendimizi bu e, tip davranışlardan korumalıyız. E, burada Ay Güney Ay düğümüyle kavuştuğu için finansal konular, para ile ilgili konular, okült konular, astroloji ile ilgili geriye çekilip kendi alanlarımızda araştırmalar yapmak, okumalar yapmak için daha uygun bir gün. Ee, ama duygusal anlamda da sıkıntılı bir gün. Hem Güney Ay düğümüyle kavuşmuş Ay ve bu Satürn'den bir kare alıyor. Sabiti e, Zuben çetesinde öyle düşünebilirsiniz, sıkıntılı bir sabit grubunda.
E, o yüzden Perşembe günü gerçekten dikkat edilmesi gereken bir gün. Finansal konularda, okült konularda, astroloji konularında e, araştırmalar yapmak için güzel bir gün. E, hani belki e, iş yaşamınızda parayla ilgili e, konularda araştırmalar yapmak için belki güzel bir gün. E, bugün fesat bir gün, yani Perşembe günü fesat bir gün. Bugüne dikkat etmeniz gerekiyor. Geliyorum otuz Eylül Cuma gününe. E, kıl payı kurtuluyoruz akrepten ve e, gün doğumunda e, ay sıfır derece e, Yay burcuna geçmiş durumda. Bir gün önceki siyah beyaz ve krizli duygular bitmiş durumda. Artık tamamen e, neşeliyiz. E, doğru düzgün düşünebiliyoruz. E, üzerimizdeki o baskı kalkmış durumda. E, daha rahatız, daha freeyiz. E, tabii ay Yay burcunda e, seyahate çıkmak isteyebilir. E, felsefi konuşmalar yapmak isteyebilir. E, yolculuk hakkında konuşmak isteyebilir. E, derinliği olan konuşmalar yapmak isteyebilir. Ve bu ay e, Jüpiter'den çok güzel bir yüz yirmilik alacak ve e, Venüs'e çok güzel bir altmışlık verecek. Aynı zamanda da e, bu akşam olacak yeni ayı da tetikleyecek bir altmış dereceyle. O yüzden yeni ayda ortaya çıkan konular e, ufak bir şekilde iyicil olarak ortaya çıkacaktır. E, Jüpiter'den çok güzel bir yüz yirmiliği var. Yani bu güzel bir gün, hafif e, ve hani kalben hafif hissettiğimiz bir gün. E, iş için seyahat edilebilir bugün. E, iş sebebiyle seyahat edilmesine dair bir konuşma yapılabilir. E, hafta genel olarak hafta içi böyle. Perşembe günü dikkat edilmesi gereken bir gün. E, Cuma da güzel bir gün. E, hafta içine tek tek böyle baktığımda Perşembeye dikkat edilmesi gerekiyor. Cuma günü de güzel ve keyifli bir gün. Cumartesi pazar artık Ekim'e geçtiği için e, onu Ekim videosunda e, anlatacağım. Ama şöyle bir baktığımda hafta sonu nasıl geçecek? Cumartesi günü Ay Yay burcunda devam edecek ve e, on iki derece Yay burcunda gerçekleşmiş olan Bir güneş tutulması vardı. dört Aralık iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleşmiş bir güneş tutulması var gökyüzünde. Ve bu güneş tutulması tam bir güneş tutulması. O yüzden gökyüzündeki enerji alanı hala çentik almayı ve te-, olayın tetiklenmesini bekliyor. Ay cumartesi günü bu alanı tetikleyecek. O yüzden, e, dört Aralık iki bin yirmi bir tarihindeki güneş tutulmasında, e, gerçekleştirmek istediğiniz bir hayaldir bu büyük bir ihtimalle. O neyse, e, o konu gün yüzüne çıkacaktır. E, ve o konuyla ilgili konuşmalar, derinliği olan konuşmalar yapmak, e, isteyebilirsiniz genel olarak cumartesi günü. E, Ay Mars'tan bir kare alıyor. Dikkat edilmesi gerek. Duygusal yaralanmalar olabilir. Özellikle, e, genç erkekler tarafından, e, konuşmalarla, e, sizi provoke etmeye, provoke etmeye çalışabilir. E, cumartesine, e, bu anlamda dikkat etmek gerekir. Trafikte de dikkat etmek gerekir. E, onu da söyleyeyim cumartesi için. Pazar günü yine dikkat edilmesi gereken bir gün. Ay boşlukta girecek. yirmi yedi derece yayda ve, e, birçok yere kare olarak kontakt kuruyor. Hiç huzurlu olmadığımız bir gün. E, o yüzden saldırganlaşılabilir. E, konuşmalar, ikili ilişkiler, sevdiklerinizle olan ilişkiniz, hocalarınız, kocalarınızla olan ilişkiniz ve burada hani bir takım kayıplar da yaşanabilir. Çünkü Neptün de buraya bir kare veriyor. O yüzden pazar gününe dikkat edilmesi gerekiyor. E, dikkat edilmesi gereken sayısı bu hafta iki oldu. Perşembe gününe ve pazar gününe dikkat edilmesi gerekiyor. Hem fiziksel olarak hem duygusal olarak hem psikolojik olarak yaralanmamak ve etkilenmemek için perşembe ve pazar gününe dikkat edilmesi gerekiyor. Hafta içerisinde, e, cuma günü güzel bir gün. E, yorumlarım bu kadar.